Bodrum'da görev yapan basın mensupları kıyı işgallerine karşı yapılan eylemde meslektaşlarına yönelik saldırıyı kınadı. Özgür Kıyılar Bodrum İnisiyatifi tarafından dün kıyı işgallerine karşı Torba sahilinde pankartlı eylem yapıldı. Eyleme bölgede tatil yapan vatandaşlar alkışlarla destek verdi. Kıyı boyunca yürüyerek protestolarına devam eden eylemcilere bir otelin yetkilisi olan kişiler tarafından müdahalede bulunuldu. Yetkililer kıyıdaki işletmenin parasını kendilerinin ödediklerini ifade ederek eylemcileri bölgeden kovmaya çalıştı. Eylemcilerse işletmenin bulunduğu bölgenin kamuya açık bir alan olduğunu ve işletmenin kamuya ait alanı işgal ettiğini dile getirdi. Eylemciler ve işletmeciler arasında tartışma büyüyünce arbede çıktı. Arbede sırasında otel yetkililerinin bazıları basın mensuplarının kameraları ve telefonlarına vurdu, görevi başındaki polise ve kamerasına da fiziki müdahalede bulundu.
Vuramazsın. Sakın, sakın. Vuramazsın. Sakın, sakın. Vuramazsın. Sakın, sakın. Sakın bana dokunursan. Anayasa suçu işliyorsun. Sakın.
Olayın ardından gazeteciler bugün öğle saatlerinde işletmenin bulunduğu alanın yakın bir bölgesinde basın açıklaması düzenledi. Basın açıklamasına Bodrum Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Eren Ayhan, saldırıya maruz kalan gazetecilerden Hamdi Yörür, Yaşar Anter, Fatih Bozoğlu'yla olaya tepki gösteren ve meslektaşlarına destek vermek için bölgeye gelen çok sayıda gazeteci ve dün kıyı işgallerine karşı eylem yapan çok sayıda vatandaş katıldı. Basın açıklamasının ardından gazeteciler alkışlarla yaşanan olayı protesto ederek bölgeden ayrıldı. Yaşanan saldırıyı kınadıklarını söyleyen Bodrum Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Eren Ayhan şöyle söyledi.
Elzem bir olay yaşadık. Yine gazetecilere bir saldırı oldu. Biz buradan gece gündüz görev yapan gazeteciler olarak, basın mensupları olarak bir taraf değiliz. Biz eylemciler olsun, karşı taraf olsun, insanların sesini duyurmaya taraftarıyız. Yangında olsun, kazada olsun, günlük olaylarda yaşanan tüm olayları yansıtan insanlarız. Sadece işimiz görevimizi yapmak ve bu görevimizi yaptığımız için zaman zaman saldırılara uğruyoruz. Yine dün bir saldırıya uğradı arkadaşlarımız. Hem fiziki hem sözlü saldırıya uğradılar. Gazeteci arkadaşımız Hamdi Yörür, Fatih abimiz Fatih Bozoğlu ve Yaşar Anter dün yine fiziki ve sözlü saldırıya uğradı. Sadece yapmak istedikleri kamuoyunu vicdanını sesi olmaktı. Ve bu konuda arkadaşlarımız görevlerini yapıyordu ve bu görevleri sırasında otel yetkilileri tarafından arkamda gördüğünüz Bölgede işgal var dedi eylemciler ve bizimkiler de haber yapmaya gitmişti ve orada bunu haberleştirirken maalesef yine bir saldırı, yine gazetecilere saldırı, bunun yanı sıra polislere de saldırı oldu, polislere de sözlü saldırı oldu. Bunu kınamak için buradayız. Biz her zaman görevimizin başındayız. Bu saldırılara karşı da olsa dimdik ayakta duruyoruz ve gördüğünüz gibi tüm gazeteci arkadaşlarımız burada, kendilerine geçmiş olsun diliyorum ve görevimizin başında olacağımızı, bunun gibi saldırılara hiçbir zaman taviz vermeyeceğimizi diyorum. Öncelikle Hamdi ve Fatih Yaşar abi arkadaşımıza geçmiş olsun diliyoruz. Yanımızda bulunan Muğla Gazeteciler Cemiyeti, Muğla Büyükşehir Gazeteciler Cemiyeti ve Bodrum Gazeteciler Cemiyeti'ne teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Haber takibi sırasında saldırıya maruz kalan gazetecilerden Kent Haber muhabiri Hamdi Yörür şu ifadeleri kullandı.
Kamu görevi yapıyoruz. Bu halkın haber alma hakkı için çalışıyoruz. Biz halkın yaşadığı bölgeyle ilgili haber alma hakkı vardır. Biz bunun temsilcisiyiz. Ve bu görevi yaparken de zaman zaman bu tür olaylarla karşılaşıyoruz. Bu bizi üzüyor. Dilerim bu son olsun. Bir daha bu tür olaylarla karşılaşmayız.
Sözlü ve fiziki saldırıya maruz kalan gazetecilerden Yaşar Anter şöyle söyledi.
Olay yerine gittiği yerde görevini tam anlamıyla yaparken objektif olmak zorunda.
Ben tutuyorum.
Biz de objektif olarak dün kıyı işgalleriyle ilgili eylem haberini yapıyorduk. Bu arada otel yöneticileri sert tepki gösterdiler. Kameralar almaya çalıştılar. Amacımız burada taraf tutmak değil, tarafsızsız gazeteci olarak. Önemli olan olayların doğru biçimde kamuoyuna aktarılması. Bu nedenle basına yönelik yapılan şiddetli saldırıyı kınıyoruz. Oysa ki onların da hakkını biz savunuyoruz. Onlar da saldırı yerine bir açıklama yapsaydı aynı şekilde o açıklamayı da biz kamuoyuyla paylaşmak durumunda kalacaktık. Şiddet hiçbir zaman çözüm değil.
Görevi sırasında saldırıya uğrayan gazeteci Fatih Bozoğlu da şöyle konuştu.
İlk defa yaşadığımız bir şey değil. Daha önce de geçtiğimiz sezonda da Aydem çalışmaları sırasında yine beni dövmüşlerdi. Bu dayak konusu ilginç bir konu. Tabii ki saldırmak anlamına geliyor. Ama basına saldırdığınızda aslında kendinize saldırmış oluyorsunuz. Topluma saldırmış oluyorsunuz. Polise saldırmış oluyorsunuz. Kendinize saldırmak, en başından onu söylemek lazım. Bu tür olayların olmaması önemli ama görüyorum ki mesleki dayanışmaya da bir etkisi oldu. Olumlu tarafından da bakmak lazım. İşte Barış Pehlivan da Barış Terkoğlu, Murat Ağırel de şu anda baskı altında, tehdit altında, yine gazetecilere baskı her yerde, her zaman sürüyor. Yerelde de aynı şekilde sadece bu saldırının ötesinde siyasetçilerden de çok saldırı oluyor zaman zaman. Bu ilk defa olmadı. Bundan sonra da olmaya devam edecek diye düşünüyorum. Umarız bu işgaller sona erer. Bu masum eylem, bu doğru eylem bütün Türkiye tarafından duyulmuş oldu bizim yediğimiz dayakla.
Her şey iyi olacak, her şey iyi olacak. Rahat olun. İyilik iyi bir şey.